Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Son videomuzda belirttiğimiz gibi doğada kullanacağımız ekipmanlar hakkında size kısa kısa bilgiler içeren videolar çekiyoruz. Bu haftaki videomuzda foto kapanlar hakkında olacaktır. Yani foto kapan dediğimiz zaman hani aklınıza kapan, fotoğraf gibi böyle farklı algılar oluşabilir. Öncelikle foto kapan ne işe yarıyor? Bizim doğada veya kampta veya normal hayatımızda nerelerde kullanabiliriz, ne işlerde kullanabiliriz? Onları anlatacağız. Videomuz iki kısımdan oluşacak. İlk başta foto kapanı nerelerde ne şekilde kullandığımız, daha sonra foto kapanı ne şekilde kullanılıyor, ayarları ne yapılıyor, nerede ne işe yarıyor gibi iki bölümde belirleyeceğiz. Videonun sonuna doğru da bir ağaca montaj edilmiş foto kapanı nasıl durduğu şeklinde sizlere görüntüler paylaşacağız. Öncelikle foto kapanlar son olarak 6 yıl önce ortaya çıktı. İlk çıkış amaçları avcılık üzerineydi. Avcılar bunları belli bir yere koyduğunuz zaman o bölgeden geçen hayvanlara size görüntüsünü çekiyordu ve siz de geçen hayvanlar hakkında bilgiler ediniyordunuz. Daha sonra bakıldı ki bunu sadece avcılıkta değil, yaban hayatı korumada, yaban hayatının türlerini tespitinde, belgesel çekimlerinde, kendi araziniz var, arazinizin belli bölgesinden birilerinin girip çıktığını düşünüyorsunuz. Oralarda. Onun dışında Orman Bakanlığı kaçak avcılıkla mücadelede veya resmi kurumlar yine kaçakçılıkla alakalı belli yerlerde foto kapanları kullanmaya başladı. Şimdi foto kapanlar bu kadar geniş kullanım alanına nasıl sahipler onu belirteyim. Öncelikle aslında bu bir kamera. Mantık olarak ön tarafında bir sensör var. Önünden bir nesne geçtiği zaman gece veya gündüz kamera kayda başlıyor. İster video, isterseniz fotoğraf çekerek sizi bilgilendiriyor. Örnek veriyorum. Bir yere bu ürünü koydunuz. Oraya bıraktınız. Gerekli ayarları yaptınız. Daha sonra 15 gün sonra, bir gün sonra, ertesi gün veya bir yıl sonra bile geldiğiniz zaman foto kapan kendi içindeki hafıza kartına oradaki bütün görüntüleri çekiyor. Size buradan belli veriler sağlıyor. Foto kapan alırken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunların farklı farklı markaları var. İnternette Çin malı ürünler de var. Foto kapan alırken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Nasıl bir önceki videomuzda dürbün alırken dikkat edilmesi gereken hassas noktalar varsa burada da dikkat edilmesi gereken noktalar şunlar. Öncelikle foto kapanımızın şuradan kamerayı çekiyor. Foto kapanımızın pikseli önemli. Yani 4 mü, 5 mi, 10 mu? Şu anda Browning markası foto kapanların 2021'de çıkarttığı son modelin datalarıdır. Şu anda benim elimde tuttuğum 2014 yılında çıkarttığı ilk serilerinden bir tanesidir. Halen kullanmaktayım ben bunu. Şimdi yeni modellerde fotoğrafın kalitesi 20 megapiksel çıkıyor. Full HD kayıt yapılabiliyor. Full HD kaydı aynı zamanda renkli ve sesli bir şekilde kayıt yapıyor.
Fotokapanın şu bölümünde gördüğünüz nokta nokta infraredler var. Bunlar önünden şu sensörün, şuradaki bir pır sensör var. Önünden bir nesne geçtiği zaman akşamleyin bunlar kızarıyor. Bir ışık yayıyor ve görüntüyü geceleyin görmenizi sağlıyor. Şurada gördüğünüz sensörün koyduğunuz yerden gündüz 35 metre, geceleri 24 metre kadar bir mesafeden önünden geçen nesneleri algılıyor. Tabii belli bir açıyla algılıyor bunu. Yani koyuyoruz 24 metre öteden herhangi bir şey gece geçtiği zaman sensör bunu fark ediyor ve kayda başlıyor. Fotokapanlarda çok önemli, alırken dikkat edilmesi gereken diğer bir nokta tetik hızıdır. Tetik hızı dediğimiz olay önünden bir nesne geçerken, bir canlı geçerken sensörün kayda başlaması için gereken tepki süresi. Son çıkan bu kamerada tetik hızı 0.3 saniyedir. Yani 1 saniyenin 3'te 1'i. Bu ne için önemlidir? Koyduğunuz yerden bir canlı ne kadar hızlı geçerse, tetik hızı kısa olursa bir an önce video kaydına veya fotoğraf çekmeye başlayacaktır ve size görüntüler sağlayacaktır. Eğer tetik hızı uzun 0.9 veya 0.10, 20, 30 gibi, yani saniyenin çok daha bir saniye yakın tetik hızına sahip bir foto kapan alırsanız da önünden canlı geçerken sensör aktive olur, görüntü çeker gider ama size hiçbir şekilde bir görüntü sağlamayacaktır. Foto kapanlar genel olarak kalem pillerle çalışır. 4, 8, 16 modele göre farklı pillerle çalışan modeller var. Pillerin dışında aynı zamanda 12 voltluk bir akü girişi vardır. Bu akü girişinden fotokapanı bir yere sabitlediğiniz zaman orada uzun süre 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yıl gibi kayıt yapacaktır. Şimdi fotokapanlarla alakalı son teknoloji ürünlerden bahsedelim. Bunlar ilk çıktığında sadece kısa videolar kaydediyorlardı. Daha sonra da düşük çözünürlüklü fotoğraflar çekiyorlardı. Son zamanlarda şöyle bir şey oldu. Koyuyorsunuz bunu bir yere. O bölgeden herhangi bir şey geçiyor. Bir canlı geçiyor. Bir hırsız geçiyor. Siz bunu bir gün, iki gün sonra fark ediyorsunuz. Sadece geçtiğinin kaydını görebiliyorsunuz. Daha sonra bunları nasıl geliştirebiliriz dediler. Bunlara bir sistem eklediler. Yani ilk başta 2G ile başladı. Şu anda 4G olarak çektiği görüntüyü anlık olarak size ilk başta MMS yolluyordu. Şu anda video kaydı yollayan modeller vardır bunlarda. Yani şu anda Türkiye'de de olması lazım. Yani düşünün, bunu koyuyorsunuz evinizin bahçesinde birilerinin girdiğini şüphelendiğiniz bir yere. Bunlar zaten kamuflaj olarak yapılıyor. Farklı farklı modeller var. Bir yere monte ediyorsunuz bu foto kapanı. Daha sonra siz evinizde oturuyorsunuz. Oradan bir nesne geçtiği zaman, bir kişi, bir hırsız veya farklı biri geçtiği zaman sensör hemen farkına varıyor. İnfraredler aydınlatıyor. Kişinin fotoğrafını, videosunu sizin cep telefonunuza yolluyor. Bunlar için bir Sim kart gerekli. O sim kartları takıp bir kurulum yaptıktan sonra bu şekilde görüntüleri alabiliyorsunuz. Bunu mesela şöyle söyleyeyim daha anlaşılır olsun diye. Bunu Orman Bakanlığı şu anda Türkiye'nin birçok ormanlarında vahşi hayatı koruma amaçlı olarak kullanıyor. Kaçak avcılıkla mücadelede. Genelde SMS yollayan modelleri kullanıyorlar. Bunu yerleştiriyorlar. Ondan sonra belli bir yerlere siz işte kaçak avcı koruma altındaki bir hayvanı vurduğu zaman önünden geçerken görüntüyü yolluyor. Bir numaralı fotokapan, örnek veriyorum, bir vadinin kenarında. Orada görüntü hemen yetkililere gidiyor. Daha sonra tabii o yolun nereye çıktığını bildiğinden dolayı kişiyi yakalayıp cezai işlem uyguluyorlar. Aynı zamanda fotokapanlar kullanılanlarda SMS, görüntü ve video aktardığından ötürü mesela kaçak avcı bir hayvanı vurdu, götürüyor, fotokapanı da fark etti. Yani gözünün dikkatinde fark etti. Kalkıp bunu kırıp tahrip etse dahi o kişinin son görüntüsü zaten onu gördüğü anda saniyeler içerisinde yetkililerde oluyor. Yani bu videoyu avcı arkadaşlar da izliyorsa herhangi bir yerde fotokapan gördüğünüzde fotokapanı tahrip ederseniz artık işten geçmiştir. Sadece farklı farklı tahrif videoları yollayacaksınız yetkililere. Onu fotokapanları genel olarak anlattık. Şimdi fotokapanın bir fotokapanı ne şekilde kurarız, hangi ayarları yapmamız gerekir onları göstereceğiz. Hemen anlatmaya geçelim. Şimdi videonun ilk bölümünde genel olarak fotokapanları anlattık. Şimdi bir fotokapan satın aldık. Ne şekilde kurulur, nelere dikkat etmemiz gerekir, iç yapısı nelerdir? Şimdi fotokapanın genelde bu şekilde bir koruma kapağı var. Şu şekilde su geçirmezdir fotokapanlar. Kapağı açıyoruz. Kapağı açtık. Bilgi ekranı, kamera için bölüm, infraredler gece çekimi için, sensörü, bazı modları var. Şimdi öncelikle fotokapanı şuradan çalıştırıyoruz. Off modunu on'a alıyoruz. Biraz bekliyor. Ve neler yazıyor? Fotokapan işte kaç tane fotoğraf çekebileceği. Bu fotokapan 23 saniye sonra aktif olacak. Bataryanın ömrünü. Şimdi bastık. Genelde bu anlatacaklarım hemen hemen bütün fotokapanlarda aynıdır. Basıyoruz. Bakın. Şimdi setup data. Buradan istediğiniz tarihi ayarlayabilirsiniz. Tarih ayarları çok önemli. Eğer tarih ayarını güncel girerseniz oradan geçen hayvanın, oradan geçen kişinin tam doğru saatini görebilirsiniz bunda. Buradan tarih ayarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha sonra basıyoruz bakın buna şuradan.
Tarih ayarları. Şimdi şuradan ne demiş? Kamera. Tamam. Şuradan basalım. Fotoğraf kalitesi, video kalitesi yüksekte. Videonun uzunluğu, videoları 5 saniye, 10 saniye, 30 saniye farklı boyutlarda video çekebilirsiniz. Yani sensör devreye girdiği zaman ne kadar video çekeceğini gösterir bu özelliği. Fotoğraflar arasındaki bekleme süresi şöyle oluyor. Bir fotoğraf çekiyor, 5 saniye bekliyor, daha sonra bir daha fotoğraf çekiyor. Bunu da yine istediğiniz gibi siz ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ne kadar olması gerektiğini fotoğrafın. Videonun uzunluğu onu anlattık. Pardon. Fotoğrafın süresi. Daha sonra çekim modu şu şekilde oluyor. Görüntüye bir canlı girdiği zaman o canlının sizin belirttiğiniz adetler kadar görüntülerini çekebiliyor. Burada off yapabiliyoruz bunu. Şöyle bütün foto kapanlarda sıcaklığı belirter. Burada şöyle bütün foto kapanlarda sıcaklık, ayın evreleri bulunmaktadır. Burada da sıcaklığı santigrat derece olarak belirtebiliyoruz. Kameranın ismi, burada farklı farklı kameralar kullanıyorsanız kameralara isim atayabilirsiniz. Nerede kullandığınız bölgeye göre olabilir bu. Hani bahçe yazabilirsiniz bunu veya çalılık yazabilirsiniz, örnek veriyorum. Bu şekilde kameraların ismini belirleyerek hangi kameranın daha sonra nerede, daha sonra kameralardan çekilen görüntüleri karıştırmamanızı sağlar. İşte burada software yazılım soruyor. Bazı yeni çıkan teknolojilerde bilgisayara bağlayarak yazılımını güncelleyebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bakın. Kapattık. Şimdi foto kapanımıza bataryaları koyduk. Bataryaları koyduktan sonra ayarlarımızı yaptık. Şu gördüğünüz bir bu yerden SD kartı koyduk. Burada bakın USB girişi var. Şimdi burada saat işlemeye başlıyor. Şuradan görelim. 17 saniye sonra aktif olacak şu anda. Bu şu anlama geliyor. Foto kapanı bir yere kurduğunuz zaman ayarını, açısını vesairesini yaptıktan sonra size bir süre tanıyor. Yani hemen siz görüntüye girmiyorsunuz. Birazdan bakın aktif olacak. Önünden bir nesne geçtiği zaman Bakın sensör hemen çalıştı. Şu anda kayıda geçiyor. Aynı zamanda son çıkan yeni modellerde fotokapanların şu gördüğünüz alt kısmında bir videoları izleyebileceğiniz ekran var ve görüntüleri. Bu orta model olarak düşünün. Yani size gelen model veya sizin satın alacağınız model MMS, SMS veya görüntü yollamıyorsa buraya girdiğiniz zaman şuradaki ekrandan ne şekilde canlıların geldiğini, nereye gittiğini görebilirsiniz. Şimdi bununla birlikte bir diğer foto kapanını da hemen gösterelim. Bu benim ikinci foto kapanım. Bunu da internetten sipariş vermiştim. Bu da yine aynı şekilde bakın bir koruma kapağı var. Bunu açıyoruz buradan. Ve bu marka biraz daha kullanışlı bir model yapmış. Diğerine göre hani daha pratik olarak düşünmüşler. Buradan power düğmesine basıyorsunuz. Çalışıyor. Power düğmesine bastıktan sonra saati ayarladık. Bataryanın süresi var. Buradan bakın modları yapmış. Az önceki bahsettiğim bir fotoğrafın kalitesi düşüklüğü, videonun kalitesi düşüklüğü, fotoğrafın saniyesi, bekleme süreleri hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu da diğerinde yine 17 saniyeydi. Diğerinde 15 saniye sonra çalışıyordu. Bakın bu da birazdan aktif olacak. Bakın şu anda cihaz aktive. Yani cihazın önünden bir arkadan göremiyorsunuz şu anda. Çalışmaya başladı. Hemen kayda geçiyor. Bunu ben bir tamirden geçirdim. Önceden buradan bir kablo geçiyordu. Bu kablolar zamanla açılıp kapanarak bozulmaya neden oldu. Şu şekilde bakın buradan biz bir bağlantı sağladık buna. Şu anda bu da aktif olarak çalışıyor. Yine buraya SD kart koyuyoruz. Foto kapanında da bakın şu anda bu da kayıtta şu anda. Bakın sensörün önünden biri geçtiği zaman infraredler yanıyor. Şu anda aktive oluyor ve videonun kaydını başlatıyor. Hemen yakındaki bir bahçeye bir foto kapan kurduk. Hani videonun sonunda size göstermek istediğim buydu. Hemen ağaca bir şekilde bunu monteliyoruz. Birazdan göstereceğim. Bütün foto kapanların arkada bir bağlantı yerleri var. Böyle ağacın boyutuna göre bunu yerleştiriyoruz. Buradan bağlıyorsunuz. Bağlama yerleri var arkada. Veya altında vida yerleri var. Buradan uzun ayaklarla da bağlayabilirsiniz. Şu şekilde koyduğunuz zaman videonun başında anlatmıştım. Önünden geçen belli bir açıdaki gündüz 34 metre, gece 24 metre önünden herhangi bir şey geçtiği zaman bunu kayda başlayacaktır. Şimdi son olarak bir ayarını yapalım. Hep beraber geldik. Foto kapanı.
Bakalım. On moduna aldık. Açtık. Bakın. Şimdi bunu kapatıyoruz. Birazdan önünden geçtiğimiz zaman şimdi foto kapan şurada kurulu. Bakın. Şimdi foto kapan kurulu. Saniyesi ilerleyecek. Birazdan önden geçince bizi görüntüye alacak. Bakın. Foto kapan kurulu. Bir canlı. İşte bir farklı birisi. Hırsız geliyor bakın. Onu görmese gece veya gündüz. Hop, kayda başlıyor. Videomuz burada sonlanıyor. Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz.